Araç arayanların dikkatine. İşte karşınızda Ford Focus bir nokta altı T D C, Türkiye'nin en sevilen dizel motorlarından biriyle tanışmaya hazır mısınız? yüz on beş beygirlik güçlü motoru ile trafikte size gereken performansı sunarken, yüz kilometrede ortalama beş litrelik yakıt tüketimiyle cebinizi düşünüyor. Geniş sedan gövdesi ve ferah bagajıyla ailenizin tüm ihtiyaçlarına cevap veriyor. Yol tutuşu mu dediniz? İşte size Ford kalitesi. Güçlü süspansiyon sistemiyle uzun yolculuklarınızda güvenli ve konforlu bir sürüş deneyimi yaşatıyor. En güzeli de ne biliyor musunuz? Düzenli bakımlarla beş yüz bin kilometreyi aşabilen dayanıklı motoru sayesinde yıllar geçse de değerinden bir şey kaybetmiyor. Ekonomi, sağlamlık ve yol tutuşunu tek bir araçta arıyorsanız, Ford Focus bir nokta altı T D C I tam size göre. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki araç incelememizde görüşmek üzere.